Bismillah, selam. Kimya onuncu sınıf yeni müfredat birinci video konu anlatımı birinci ünite birinci bölümün birinci kısmı kimyasal değişim ve tepkimeler. Ünitemizin ismi kimyasal tepkimeler. Birinci bölümümüz kimyasal tepkimelerin oluşumu. Bu ders e, birinci kısmı inceleyeceğiz. Kimyasal değişim ve tepkimeleri. Öğrenme çıktığımız on bir bir kimyasal değişimlere ilişkin kanıtları belirlemeye yönelik bilimsel gözlem yapabilme. Evet, kimyasal değişimlerin kanıtı diyebiliriz kısaca. Maddedeki değişimler iki tür değişim var. Fiziksel değişim ve kimyasal değişim. Bunu daha önce ortaokulda öğrenmiştiniz. Şimdi tekrar ediyoruz. Fiziksel değişim nedir? Maddenin iç yapısının değişmeyip yalnızca biçiminin ve görünüşünün değişmesidir. Kısaca maddenin sadece dış yapısının değişmesidir diyoruz. Fiziksel değişimde maddenin durumu, biçimi, şekli değişir ama yapısı değişmez. Bazı fiziksel değişimler şunlardır. Ezilme, ufalanma, yırtılma, karışım, oksijen gazının suda çözülmesi, hal değişimleri, örneğin naftalin süblimleşmesi, çözülme olayı, metalin elektriği iletmesi, yani bakırın, gümüşün elektriği iletmesi. Kimyasal değişim nedir? Fiziksel değişimle birlikte maddenin iç yapısında değişerek yeni maddenin oluşmasıdır. Evet, yeni madde oluşuyorsa bu kimyasal değişimdir. Kısaca maddenin hem dış hem iç yapısının değişmesidir. Kimyasal değişimde maddenin durumu da, biçimi de, şekli de, yapısı da tümü değişir. Her kimyasal değişimde mutlaka fiziksel değişim de olur. Şurada yanlış yazmışız. Kimyasal değişimdeki enerji değişimi miktarı fiziksel değişimde kıyasla daha fazladır. Örneğin kimyasal değişimde kırk kilojül üzeriyken fiziksel değişimde kırk kilojülden daha az bir enerji değişimi gerçekleşiyor. E, kimyasal değişimde maddenin kimliği değişir. E, kimyasal bağlar yeniden düzenlenir. Yani kopar yeniden yapılır. E, yeni madde oluşur. Bazı kimyasal değişimler şunlardır. İşte yanma, örneğin mumun yanması, odunun yanması, kömürün yanması, paslanma, demirin paslanması, pişme, işte yemeğin pişmesi, mayalanma, örneğin sütten yoğurt yapılması, işte kararma, kesilen elmanın kararması, yiyeceğin çürümesi, suyun elektrolizi, karbondioksit gazının suda çözülmesi, fotosentez diye bildiğimiz biyolojideki olay, asit ve bazın etkileşimi, pilden elektrik üretilmesi, çimentonun yani betonun donması. Bakın donma e, normalde fiziksel bir olayken çimentonun betonun donması kimyasal olduğu için böyle sorularda e, karşınıza çok çıkar çimento. E, tuzlu suyun elektriği iletmesi, metalin asitle etkileşimi, mağarada sarkıt ve dikit oluşumu, yaprağın sararması, yağlı boyanın kuruması, hücresel solunum ve hücresel sindirim, havai fişeklerin patlaması, üzümden sirke yapımı ve benzeri. Kimyasal değişimin süreci yani kimyasal tepkime. Kimyasal tepkime nedir? Maddelerin kimyasal değişimde yani tanecik yapısının değişerek yeni maddeler oluşturma sürecidir. Kısaca kimyasal değişim sürecidir diyebiliriz. Bazı kimyasal tepkimeler şunlardır. İşte yanma, ekşime, küflenme, mayalanma, paslanma. Yani neyi sayıyoruz? Dikkat etseniz kimyasal tepkimede kimyasal değişimleri sayıyoruz aslında. Çürüme, fotosentez, hücresel sindirim, hücresel solunum, pişirme ve benzeri devam eder. Fiziksel değişim kimyasal tepkime değildir.
Kimyasal tepkimenin tümü ise birer kimyasal değişimdir. Yani bütün kimyasal değişimlere kimyasal tepkime diyoruz aslında. Kimyasal tepkimenin matematiksel gösterimi. Kimyasal tepkimeyi matematiksel bir gösterim şekli olan denklemle gösteririz. Şimdi bir örnek üzerinde bu denklem gösterimini açıklarım. Öncelikle denklemin böyle tam ortasında bir ok işareti var. Tepkimenin gerçekleşme yönünü gösteriyor. Yani soldan sağa. Bazen böyle şöyle de olabiliyor. Böyle bir ok soldan sağa, bir ok sağdan sola. O zaman bu şu demektir. Hem sol, e, soldan sağa hem sağdan sola aynı anda tepkime gerçekleşiyor demektir. Yani iki yönlüdür demektir. Ama tek bir ok çizersek tek yönlü demektir. İşte sol taraftakilerine dikkat ederseniz girenler ya da bazı kitaplarda tepken ya da reaktif diye de geçer. Sağ taraftakilere ürün yani tepkime sonucu oluşanlar diyoruz. Bakın bu e, bileşiğimizin veya elementimizin sağ alt köşesinde küçük bir harf oluyor. İşte böyle K harfi gibi, S harfi ve G harfi gibi. Bunlar maddenin fiziksel halini, işte K ise katı, S ise sıvı, G ise gaz olduğunu gösteriyor. Bir de e, bileşiğimizin veya işte elementimizin başına bir e, sayı oluyor. İşte iki, üç, dört, beş herhangi bir sayı. Buna da katsayı diyoruz. Bunu ileride öğreneceğiz ne olduğunu. Evet. Harcanan maddelere girenler diyoruz. Oluşan maddeler ise ürünler diyoruz kısaca. Girenler, ürünler. Maddenin fiziksel hallerini, sembollerinin yani formüllerinin sağ altlarında parantez içinde yazılmış K, S, G ve suda ifadeleri. Evet, sudayı söylemeyi unuttuk, pardon. E, suda ifadesi yani o ilgili bileşim veya elementin suda çözündürülmüş olduğunu, suda böyle çözülmüş bir halde bulunduğunu ifade ediyor. Kimyasal tepkimeye dair bazı örnekler. İşte en çok e, ortaokulda da duyduğunuz nötralleşme tuz tepkimesi. Ne oluyor? Asit baz tepkimesidir. Asit baz bileşi tuz ve suyu oluşturuyor. Yani girenler asit baz, ürünler tuz ve su. Yanma tepkimesi bir maddenin oksijen gazı ile tepkimeye girmesidir. Oksijen molekülü kimyasal denklemin sol tarafında yer alır. İşte günlük hayatta bildiğimiz doğal gazımızın tepkimesi yani. İşte metan gazı, diğer bir ismi doğal gazımız yani. Oksijenle birleşiyor. Ne oluyor? Karbondioksit ve su oluşuyor. Artık suyu biliyoruz. H iki O su demek. İşte C O iki karbondioksit demek. Bunu ortaokuldan artık ezberledik. Ee, bir sürü kimyasal tepkime var. Biz sadece iki tane en çok günlük hayatta en çok kullandıklarımızı ifade ettik. Kimyasal tepkimenin özelliklerini ifade edelim. Kimyasal tepkimede korunanlar var. Örneğin atomun türü, cinsi, çeşidi. Bazen kitaplarda tür der, bazen cins der, bazen çeşit der. Yani atom e, ne tür bir, hangi e, isme sahipse o korunuyor ve sayısı da korunuyor. E, proton, nötron ve elektron sayısı korunuyor. Toplam kütle, toplam yük ve toplam enerji de korunuyor. Kimyasal tepkimede değişenler, tabi atomlar arasındaki bağlar değişiyor. Bazı bağlar kopuyor, yeni bağlar oluşuyor çünkü. Mol, molekül ve atom yük sayısı e, değişiyor. Madde cinsi, türü, hacmi, basıncı, fiziksel hali, rengi, kokusu, tadı değişiyor.
Kimyasal tepkimede gerçekleştirilenler elektron alışverişi ya da ortaklaşması oluyor. Biz buna ileride işte kimyasal bağlarda işte iyonik bağ, kovalent bağ falan diyeceğiz. Atomlar arası bağlar kopar ve yeni bağlar oluşur. Kimyasal tepkimede kütlenin korunumu. Harcanan giren madde miktarı elde edilen ürün, ürün e, elde edilen madde miktarı yani ürün miktarına eşittir. Atomlar yok olmaz ve yeni atomlar da oluşmaz. Örneğin bakın. Ve solda girenler de demir ve kükürt, sağda çıkanlar da ürünler de yine demir ve kükürt. Sadece ismi değil. Burada mesela ismi demirken işte burada kükürtken sağ tarafta ismi artık demir iki sülfür bileşiği oluyor. beş gram iki gram solda giriyor. Sağda da yedi gram oluşuyor. Sol yedi gram, sağda yedi gram. Kimyasal tepkimede kütlelerin değişimleri şöyle olur. E, tepkimeye giren harcanan maddenin kütlesi azalır. Oluşan yani elde edilen yeni madde ya da maddenin kütlesi artır. Örneğin sol taraftaki X B azalırken sağ taraftaki Z artıyor. Kimyasal değişimin kanıtı gösterge. Evet, bu bütün bu kadar şeyi biz niçin öğrendik, tekrar ettik, söyledik? Aslında göstergeyi anlatmak için. Evet, kimyasal tepkimenin gerçekleşip gerçekleşmeden anlamamıza yardımcı olan temel gözlemlenebilir değişikliklere gösterge. Gözlemlene, gözlemlenemeyen de var. Biz gözlemlenebilir olanlarını gösterge diyeceğiz. Göstergeler şunlardır. İşte ışık oluşumu, parlaklık. Tepkime sırasında ışığın yayılması veya alev oluşumudur. Örneğin yanma tepkimeleri, işte odun yanması, kömürün yanması vesaire. Ee, enerji değişimi ya da diğer ifadeyle ısı alımı, ısı verimi, tepkimenin ısı açığa çıkarması, buna egzotermik diyoruz. Veya ısı alması, buna da endotermik diyoruz. Bu durum ortam sıcaklığının yükselmesi veya düşürülmesiyle, e, düşmesiyle anlaşılır. Katı oluşumu ya da diğer bir ifadeyle çökelek oluşumu. İki çözeltinin karışması sonucu çözülmeyen yeni bir katının oluşmasıdır. P H değişimi, çözeltinin asitlik veya bazlık derecesinin yani P H değerinin değişmesidir. Örneğin asit baz tepkimelerinde değişiyor. Asallık, aktiflik e, yani kimyasal türün değişimi. Başlangıçtaki maddelerin tamamen farklı kimyasal özelliklere sahip yeni maddelere dönüşmesi. Örneğin hidrojen işte yanıcı, oksijen yakıcıyken, eksi yangına sebep olurken H iki O'ya dönüşüyor. H iki O bileşiğine yani suya dönüşüyor. Su da nedir? Bırak yakmayı, yandırmayı yani yanma olayını daha da güçlendiriyor. Üstüne ne yapıyor? Yangını söndürüyor. Tamamen ne oluyor? Kimyasal türü değişti. Evet, gaz çıkıcı, çıkışı ya da kabarcıklanma. Tepkime sırasında kabarcıklar halinde gazın serbest kalmasıdır. Örneğin metalleri asitte tepkime soktuğumuzda öyle çeşitli gazlar çıkıyor. Renk değişimi. Tepkimeye giren maddelerin başlangıçtaki renkten farklı renkte ürünler oluşmasıdır. Koku değişimi. Tepkime sonucu yeni farklı bir kokunun ortaya çıkmasıdır. Özellikle gazlar oluşursa mutlaka koku değişiyor demektir. E, son göstergemiz dokuzuncu iletkenlik değişimi. Maddenin elektriksel iletkenlik özelliğinin yani özellikle de çözeltilerde tepkime öncesine göre değişmesidir. Evet, dokuz tane göstergemiz var. Bu göstergelerin tamamının aynı anda gerçekleşmesi gerekmez. Bir tepkimenin kimyasal olduğunu göstermek için genellikle bu belirtilerden bir veya birkaçı yeterli olur. Yani bu dokuz taneden en azından bir tanesi varsa bu kimyasal değişim olabilir. Yani garanti kimyasal değişim de diyemeyiz ama kimyasal değişim olma ihtimali yüksektir.
Etkinlik yapalım. Bir kimyasal değişimi söyleyeyim. Sonra bu kimyasal değişimin kanıtının e, göstergesinin ne olduğunu ifade edeyim. Örneğin işte açıkta bırakılan yiyeceklerin çürümesinde nasıl anlıyoruz kimyasal değişim olduğunu? Renk değişiyor, kokusu değişiyor. Hatta ayrıca tadı da değişiyor. Fakat tadı göstergeleşinde saymıyoruz. Çünkü e, kimya laboratuvarında bir şeyin, herhangi bir şeyin tadına bakmak tehlikeli ve yasaktır. Efer, efervesan tabletin suda çözülmesi, işte P H'ı değişiyor. E, gaz çıkışı, kabarcıklanma oluşuyor. Özellikle P H'ı belki P H ölçer koymadan anlayamayız ama gaz çıkışını çok rahat görüyoruz. Odunun yanması, ışık oluşuyor değil mi? Odun bir ışık yayıyor. Enerjisi değişiyor. Örneğin e, ısı veriyor bize odun. E, gaz çıkışı, yani odundan duman çıkıyor değil mi? O duman gazdır. Pamukkale travertenlerin oluşumu, katı oluşumu, çökelek oluşumu oluşuyor. Yani dümdüz bir kayarken üstü bakıyorsun bembeyaz bir şey olmuş. E, pasta üzerindeki maytabın yanması, ışık çıkıyor. Renk böyle değişik değişik renkler çıkıyor. Hatta o maytabın bir kokusu var. Yaprağın sararması nedir? Renk değişimi. Yani biz yaprağın sararması fiziksel bir olay zannedebiliriz ama aslında kimyasal bir olay. Evet, etkinlik yapalım. Mesela günlük hayatta işte okullarda çok kullanılan, yapılan deneyler. Birinci deney mesela fil dişi macun deneyi. Hidrojen peroksit, potasyum iyodür, işte bulaşık deterjanı ve gıda boyası karıştırılarak e, böyle bir e, görsel bir şölen oluşturuyor. O görsel şölenin asıl kaynağı orada oksijen açığa çıkması. E, ikinci deneyde gaz çıkışı deneyi ise sirke asidi, yemek sodası ve elastik bir balon deneyinde kullanılıyor. Ve böylelikle çıkan karbondioksit gazı balonda toplanıyor. Üçüncü deneyde çökelme deneyi, işte kurşun nitrat ve potasyum iyodür, iyodür deneyde kullanılıyor ve iki tane suda olan madde, yani iki tane çözelti karıştırılıyor. Sonra böyle bir e, çökelme, bir katı oluşumu olduğu görülüyor. Dikkat ederseniz birinci deneyde e, enerji değişimi ve gaz çıkışı oluyor. İkinci deneyde sadece gaz çıkışı, üçüncü deneyde de katı oluşumu ve renk değişimi gerçekleşiyor. Dersim bitti. Başarılar dilerim. Kolay gelsin.